Şimdi buzağılama zamanı. İnek doğum öncesi sıkıntı yaşıyor olabilir mi? Ya da buzağılama sonrası kendini toparlayabilecek mi? Buzağılama sorunu yaşayacak mı? Procalve buzağılama uygulaması gerçek zamanlı çalışan raporlar içerir ve geçiş döneminde olan inekleri daha yakından takip etmenizi sağlar. Doğum öncesi uyarı uygulamasıyla doğumu raporlanmamış ve gevişi uzun süre düşük seyreden ineklerin tespiti ve anlık olarak bildirimi sağlanır. Bu raporda listelenen ineklerde doğum sonrası problem yaşanma riski fazla olabilir. Doğum sonrası uyarı uygulamasıyla da doğum sonrası her ineğin geviş gelişimi takip edilir ve sizi doğum sonrası oluşabilecek problem ve riskler konusunda uyarır. Gerçek zamanlı bilgiyi anlık olarak hem Allflex sürü yönetimi programınızdan hem de H C iki dört uygulamasıyla cep telefonu, tablet ve bilgisayarınızda buzağılama öncesi takip uygulamalarıyla her nerede olursanız olun takip edebilirsiniz. Allflex, bizim için her inek önemlidir.